De bana.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım açalım. Çok merak ediyorum nasıl bir şeymiş.
Burada çok güzel şey bu.
Nasıl açacağız?
Şöyle şu yandan tut.
Ah. Bantlamışlar. Paşa da merak etti Batuhan.
Batını tutayım.
Evet, bantını çıkaralım değil mi anneciğim?
Evet.
Paşa.
Ben
Heh, hadi çıkar. Paşa da merak etti ya. Çok merak etti anneciğim.
atıyorum ve sardım.
Paşa çok merak etti. Aa, içinde kalemi de var. Hadi çıkar kalemini de.
Seni neden burada?
Paşa nasıl merak etti?
Seni neden burada?
Nasıl? Kalem ne biliyor musun? Buraya resim yapacaksın anneciğim. Dur şu bantı alalım. Bak bant tahtasına yapıştı. Dur bantı bir çıkaralım. Kalemin kapağını açman gerek bir tane.
Papa nerede?
Dur ben yardım edeceğim. Şu bantı bir çıkarayım.
Ben şu düğmeye basıyorum.
Hı.
Herhalde şuradan.
Getir ben göstereyim. Bak böyle. Yalnız bu kalemle başka yerleri boyamayayım.
Evet.
Sadece bu yazı tahtasını boya. Şimdi buraya istediğin gibi resim yapabilirsin.
Aa,
Evet bak Paşa da seninle bir resim yapacak. Dur Paşa sen dur ya dur.
Papağanı benim için.
Hadi bir resim yap. Bak bununla da siliyorsun tamam mı böyle? Silgi bu da.
He, ben seviyorum.
Evet hadi bir resim yap bakalım. Ne yapmak istiyorsun mesela? Ha? Hadi ne yapmak istiyorsun anneciğim?
Bu yesin atlatacağım bu şey.
Evet hadi oraya bir resim yap. Ne yapacaksın resim olarak? Paşa da nasıl izliyor bak. <laughs> Harika değil mi?
Bu seviyor mesela.
Evet o silgisi onun tamam mı?
Evet, CD'si.
Evet bak.
Papa seviyor bunu.
Kapağın arkası silgiymiş.
Papa'nın adı CD'ymiş.
Şimdi benim oğlum istediği her şeyi çizebilir oraya. Ev yapabilirsin.
CB, CB'yim bir de.
Silebilirsin evet. Ev yapabilirsin. Ağaç yapabilirsin.
Atmayayım.
Yapmayacak mısın şimdi?
At diyeceğim.
O zaman bunun üstüne nasıl Lego olur acaba?
Vazgeçtim.
Bizim Legolarımız olur mu ki? Getir bakalım bizim Legolarımızı deneyelim.
Bizim çocuk dedi onun.
Ha, Legoları getir bakalım. Bir deneyelim bakalım. Paşa da merak etti ya. Paşacığım bunlar sana göre değil. Bunlar sana göre değil bir tanem. Senlik bir şey yok. Sen bununla oynayamazsın. Bu Batuhan abinin, tamam mı? Kokluyorsun, yeni tanımak istiyorsun. Efendim anneciğim. Tamam sen getir bana.
Yaşıyor.
Getir anneciğim.
Ama çok ağır.
Ah ağır mı? Getir bir tanem.
Ay.
Oğuzhan bağlamış mı onun ağzını?
Evet, ağzını boynunu.
Ah Oğuzhan abisi, ah abisi. Ah abisi.
Ne?
Dur kokluyor, kokluyor. Paşa da merak etti Batuhan.
Ama patisini basmıyor ya.
Evet. Bir şey olmaz. Dur bakalım şimdi bizimkiler takılacak mı buna? Aa takılıyor galiba. Ama biraz büyük mü oldular? Buna bir tık daha küçük Legolardan gerekiyordu galiba.
Evet, bunlar oluyor ama bir tık daha küçüklerden almak lazım. Getirsene kutusunu bir bakayım. Kutusunu versene anneciğim oradan. Arkandan. Bakalım nasıl şeyler varmış bunda. Ha. Yo, bizimkiler gibi.
Bunun
Değil mi? Hadi bakalım sen bunun üstüne yapmaya çalış bir şeyler. Gel.
ama hayır, bunun bedosu var.
İşte Legosu yokmuş onun. Kendin Legolarını kullanıyorsun, tamam mı? Mesela böyle takıyorsun, tamam mı? Buraya bir şekil yapacaksın. Anladın mı bir tane?
Artısında.
Arkasına resim yapabiliyorsun. Bence güzel bir şey. Ha, yanında Lego olsaydı daha güzel olabilirdi, evet.
Ama bunun neden bedosu? Bunun bedosu.
Bence de yanında Lego da koysalarmış. Güzel.
Şeyine bak.
Kalemi var, evet. Kalemle resim yapabilirsin. Aşkım benim ya. Okulda da böyle resimler yapacaksın, biliyor musun? Ha, paşa da geliyor hemen. <laughs> Bizim paşamız da çok meraklı değil mi Batuhan? Hemen Batuhan ne yapıyor diye merak ediyor ya. Bak yalana yalana sana bakıyor ya. Acaba bastırırsan ucu bozulabilir kaleminin. Hadi yap bir resim.
Siyah.
Tamam. Ben sana bir ağaç yapayım mı?
At.
Ver kalemini bakalım. Şuraya. Şöyle.
Ben bunu seviyorum.
Ben böyle tahtalara resim yapmayı çok severim, biliyor musun? Hop. Sonra şöyle. Hoppa. Ağacın dalları. Dalları bastı kiraz. Ay, niye sildin benim ağacımı?
Yok, dur.
Benim ağacımı sildin.
Anne bir dakika bunu.
Tamam. Ben de buraya ev yaparım.
Evet ya seviyorum.
Neden?
Sil.
Ne yapacağız?
Ya anne.
Tamam, sil, ne yapacağız peki?
Silin de diyor.
Silince mi yapılıyor?
Evet.
Özür dilerim. Sen sil, sonra yapayım. Hadi. Tatlı oğlum benim. Biz çok güzel gezdik değil mi anneciğim az önce? Ay, saçın da çok dağılmış ama saçını da toplamamışız.
Ama bunun neden böyle sulu?
İşte onun neden Legosu yok ben de anlamadım. Ona uygun Lego da koymaları gerekiyordu bence. Değil mi? Evet. Hiç olmamış böyle.
Abi de yani hiç bedo
Ya çok güzel ama evet, hiç Lego yok. Yani böyle Lego da koysalarmış, biraz daha kutusu büyük olsaymış çok güzel olurmuş.
Burada bedo düşüyor ama bedo.
Evet, orada Lego gösteriyor ama Lego yok. Olmuş mu?
Şurada da
Evet, burada da gösteriyor.
Patisinin ama var.
Yani buna göre Lego alabiliriz. Daha ince küçük Legolardan.
Arı.
Bence de alalım.
Çok güzelmiş oyuncak, bayıldık ama Legoları yok. O yüzden.
O yüzden bizim bedevi takdir.
Yani bizim Legoları takmaya çalışacağız bakalım. Sonra da yeni almamız gerek değil mi anneciğim? Batuhan çok kızdı. Niye bunun içine Lego koymamışlar ya? Hayret bir şey ya. Allah Allah. Yapıyorsunuz bir şey, adam gibi yapın değil mi? Olmaz ki ya. Yanında bari satsalardı ondan da alırdık. Hani başka bir tane daha satsalardı öyle Lego orada mesela aynı yerde. O zaman ondan da alırdık. Değil mi? Hadi şimdi ne yapıyoruz resim?
Evet. Aa, tattım dedim.
Ağaç yapacağız. Sonra da ev yapalım mı yanına da? Ha? Hoppa.
Zaten evin ağacı uyar.
Evin yanında evet ağaç da olur değil mi?
Evet.
Bizim bahçemizde de ağaç var değil mi?
Evet.
Güller de var çok güzel.
Ama
Heh.
bizim bahçemizde tut.
Heh.
Bizim araba bahçemizde.
Evet.
Bizim bahçemizde araba diyor bizim bahçemizde.
Heh. Araba da giriyor. Evet, otopark var apartmanın bahçesinde. Oraya biz arabamızı park ediyoruz, değil mi anneciğim? Başkaları da park ediyor. Değil mi bir tane?
Bir de otur.
Ah, ah, kedi mutfağa girdi. Ay dur onu dur. Ne yapalım?
Şöyle bir şey yapıyorum anne.
Tamam anneciğim, harika. Benim oğlum çok seviyor resim yapmayı aslında, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Ama evet şöyle yapıyorum.
Aha.
Şöyle tütü açıyorum.
Hop.
Tütü.
Aha.
Tütü açıyorum eve.
Tamam.
Ama evin ödü anne.
Çatı. Evet. Heh. Ne olmuş öbür yanında?
Evin ödülü
Hı. Şey yapsana, şuraya bir güneş yapsana. Hadi bir tane güneş yap. Hoppa. <laughs> Evet. Ben sana minik bir kuş yapayım mı?
ne?
Kuş yapayım mı?
Binip bir tuş yaptı beni o.
Evet, M harfinden biz ufakken böyle kuş yapardık biliyor musun?
Ne?
Biz ufakken böyle kuş yapardık böyle.
Ay.
Biraz yarasaya benzedi ama olsun. Neyse. Bir tane de şuraya bulut yapalım.
Ama evin buyurtu.
Ha.
Bir de düğüne sattım, düğüne satamadım.
Güneşi yapmışsın sen. Çok güzel olmuş işte. Bence güzel olmuş. Aa, şimdi sen ne yapacaksın? Şuraya otlar yap bak. Şuraya otlar yapsana.
Ne? Orta yatıyor.
Evet. Bunu daha hızlı silmek için ne yapman gerek biliyor musun?
Hı?
Peçeteyle silmek.
Bu
Hayır, o çok, yani o da silgi ama ve peçete vış diye hemen bir kere silebilirsin. Ya da ıslak mendile.
peçete.
Yani ya peçete ya ıslak mendile güzel olabilir.
Ay olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz. Tamam.
Şöyle binip bir tuş yatıyorum.
Tamam. Minik bir kuş yap bakalım.
Ortasına da sanatçıyı.
Hı hı. Aferin sana ya.
Sanatçı çok sattım.
Kanatlı kuş yaptın sen ya.
Ama sinek gibi benden.
Evet anneciğim. Harika oldu. Ne dersin?
Burası şeydi ama.
Evet, o da silgi.
Ama bununla daha sonra bir şey şeybiliyor.
Heh. Evet, peçete ya da ıslak mendile daha çabuk silebiliriz bence.
Evet.
Evet. Beğendin mi? Tahtanı beğendin mi?
Evet.
Tamam, şimdi bana bir el salla o zaman.
Ama bunun videosu da oldu.
Evet, Legosu yok. Ona biz çok kızdık. Sen şimdi bana bir el sallar mısın? Bay bay yapar mısın? Abone olmayı unutmayın de arkadaşlarına.
Abone olmayı unutmayın.
Aferin benim oğluma.